Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Cibaliye mülteci kampında katliam. İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliye ile orta kesimindeki Deir Belah mülteci kampına düzenlediği saldırılarda kırk yedi Filistinli şehit oldu. Filistin resmi ajansı Vafa'nın haberine göre İsrail savaş uçakları Cibaliye'de Şihab ailesine ait bir evi savaş uçaklarıyla hedef aldı. Bölgedeki sivil savunma ve ilk yardım ekipleri saldırıda yirmi dört kişinin hayatını kaybettiğini, en az doksan kişinin yaralandığını aktardı. Çok sayıda kişinin de hala enkaz altında olduğu kaydedildi. İsrail savaş uçakları ayrıca Gazze şeridinin orta kesimindeki Deir Belah mülteci kampında bulunan ve çoğunluğu zorla yerlerinden edilen Filistinlilerin yer aldığı bir evi vurdu. İlk belirlemelere göre saldırıda on iki Filistinli öldü, onlarca kişi yaralandı. İsrail'in Gazze şeridine saldırılarında en az sekiz bini çocuk, altı binden fazlası kadın olmak üzere on sekiz bin sekiz yüz Filistinli öldü. Enkaz altında binlerce ölü olduğu bildirilirken halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapı tahrip ediliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.